Eyvah bu oldu. Balyozu getirin, kırıyorum. Mocap de yerin dibine basın. Oyun yapmıyorum.
Allah belanızı versin.
<laughs>
Hemen Türkiye'deki şey var ya muhabbet.
Alın bunu. İstemem. Mocap de istemiyorum.
Başınıza çalın.
Oyunda yapmayacağım. Bizim sende bundan belki birkaç yıl oldu. Şu an yaptığımız projenin daha G D D'sini hazırlarken, yapım öncesi aşamasındayken bunları ilk tartıştığımız zamanlardan bir videomuz var.
Evet. Hı hı.
Mocap'lerle alakalı.
Evet, motion capture'lar.
Motion Capture'da kim oynayacak? Benim tiyatrocular oynayacak dediğim. Onun aslında
Benim şiddetle itiraz ettim. <laughs> Kafa göz giriyorlar.
şey.
Kardeşim bunun kaydını kim yapacak? Kaydını.
Evet.
Ben ne diyeceğim? Yani ne diye adam çağıracağım ben? Sen dedin ki tiyatro sanatçısı çağırmamız lazım dedin. Senin ilk aklına gelen şey bu oldu.
Evet.
Ben de ne dedim? Kesinlikle olmaz dedim.
Ben neden olur dedim.
Neden?
Önce onu açıklayayım.
Neden? İlk önce ben yok. Ben açıklayacağım.
Hayır.
Ben açıklayacağım.
Cevap hakkı da hala benim tiyatroculara verebileceğim bir şey var. Hala onu test etmedim.
Evet tabii. O, ama ben genel olarak ne kastettiğimi biliyorsun.
O yüzden evet. Tamam. Bütün bunları e, hangi donanımı niye nasıl kullanıyoruz da anlatarak hem e, oyun yapmak isteyen arkadaşlara da hani o ekipmanı mı alalım, bu ekipmanı mı alalım, alsak tam olarak nasıl kullanırız, işimize ne kadar yarıyor, onları da bir konuşmuş, onları da bir aydınlatmış oluruz. Şimdi biz Xsens'in full body motion capture'larını kullanıyoruz.
Evet. Neden?
Neden? Şunu söyleyeyim. E, finger track ve face capture için ayrı ekipmanlar kullanıyoruz. Onlara ayrıca onlara özel videolar yaparız.
Evet.
Daha detaylı olur. Ama şu an sadece full body capture'ı konuşalım.
Evet.
Neden biz Xsens kullanıyoruz?
Çünkü Xsens fiyat bölü performans olarak dünyanın en iyi motion capture sistemi bana sorarsan. Hatta şu anda da kullanıyorum. Aynı kanadayım. Çünkü diğer markaların ürünleri Xsens gibi değil. Mesela örneğin Rokoko daha ucuz, daha performanslı gibi gözüküyor. Yani fiyat bölü performansı oynuyor gibi olur. Ama kayıtları çok kötü Rococo'nun. Çok yüksek oranda temizlemeye ihtiyacı var ki Xsens'te de bu var. Değiniriz bunlara teknik olarak. Temizlenmeye ihtiyacı var dataların. Ama single process'te, yani tekli kayıtta geliştirdikleri programla, temizleme programıyla Xsens'in kendi verdiği çok iyi sonuç elde edebiliyorsun zaten. Ama Rococo'da bu böyle değil maalesef. Daha kötü temizliyor bir. İkincisi, diyelim ki mesela daha pahalı bir sisteme gidelim. OptiTracks'e gidelim. Abi mekanı kurup sabit bir mekanı, kameraları yerleştirip o alandan dışarı çıkamazsın. Xsens'i giyersin. Wireless olduğu için istediğin yere gidersin, capture'ını alırsın. Gibi artıları var, eksileri var. Biz bunların hepsini, hepsini araştırmıştık. Şimdi kullanmaya başlayınca haklı olduğumuzu, Xsens'in daha iyi olduğunu, gerçekten sorunları var, her zaman vardır.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Her donanımın sorunu vardır. Ondan daha iyisi vardır. Da, yaptıkları şeyi abartmışlardır bazı yerlerde falan, tanıtımlarda falan.
Teknoloji hiçbir zaman mükemmel değil. Hı hı.
Bu zaten olan şey.
Evet.
Ama memnun muyuz? Kullanımı şey mi, güzel mi, kolay mı, hızlı mı? Bence çok güzel, çok başarılı donanım olarak.
Bu arada hiç bilmeyenler varsa aramızda Motion Capture ekipmanlarını ikiye ayırabiliriz. Bir üzerinde sensör olanlar, Xsens ve Rokoko bunlardan öyle düşünebilirsiniz.
Evet.
O sensörler aracılığıyla datanızı alıyor ve işte kullanacağınız programlara kendi programları aracılığıyla gönderiyor. Bir de OptiTrack dediğin Özel sensör kameraların çakılı sistemle bir stüdyodan e, oraya yerleştirilip e, aktörlerin üzerine koyduğunuz işte böyle küçük parlak beyaz, genelde kontrast olsun diye.
Tracker'lar.
Aynen. Onların kendisi sensör değil ama program onları görüyor ve o hareketleri alıyor, kullanıyorsun. Bu arada bu yani OptiTrack sistemi, yani bu optical sistemler çok daha accurate.
Çok daha temiz, çok daha temizler ama şöyle düşün.
Yani accurate'den kasıt da mesela sen bana yumruk atıyorsan gerçekten yani sen fiziksel olarak böyle yaptığında bu kayıtta da daha böyle çıkıyor.
Evet. Evet evet.
Ama mesela Xsens ki bu tür, evet yani ve sensörlü sistemlerinde en iyisi Xsens bu arada.
Kayıyor Xsens'te.
Rococo'dan daha iyi yani biz de bunu izledik, gördük, baktık.
Tabii ki.
Xsens'te e, her yüz metrede bir metre sapma zaten söyleniyor. Ha, birazdan anlatacağım araştıran, yapmak isteyen arkadaşlar için.
Tabii ki alırken söylüyorum.
Bunun da bir formülü var. Onların biz almadan önce yaptığımız toplantılarda Xsens çok da yardımcı oluyorlar bu arada. Kesinlikle yazmaktan çekinmeyin. Çok gerçekten user friendly bir firma. Ellerinden geleni yapıyorlar. Hatta buraya geldiler, hatta kaç defa birlikte de muhabbet ettik.
Evet.
Önerdikleri üçüncü parti bir çözüm var. Daha accurate alabilmek için. Ondan da bahsedeceğim. Ama ne gibi bir faydası var? Bir kere hem fiyat, performans ve kalite olarak, çıktı olarak gerçekten biz hatta hatırlıyorsan ilk geldi ekipmanlar.
Hı hı.
Hatta Oğuzhan abiye giydirdik, ip atlattık. Kendi e, programın içinde bir reprocessor e, engine'ı var. Ham datayı kendi bir temizliyor. Ve bir baktık abi hiçbir titreme, hiçbir sallantı bir şey yok. Acayip güzel. Hep beraber burada sevinçten sarılıp halay çekmeye başladık.
Evet.
Yani çünkü bizim gibi bir indie firma için, burada şimdi detay veremiyoruz tabii oyundan ama gerçekten gerçekçi bir iş yapabilmek için animasyon çok önemli.
Evet.
Ve bunda da her aklına geldiğinde gidip alabilmen, tekrar tekrar deneyebilmen lazım.
Bir kere şu çok güzel bir şey değil mi? Suite'i giyiyorsun. Makine takılıyor. Kendi bir kere ölçü için masrafı var. Yani ölçünü alman lazım.
Tabii ve onu kaydediyorsun.
Onu kaydettiğini farz edelim.
Hı hı.
Kaydını açıyorsun. T-pose'dan iniyorsun, yürüyorsun, şeyi yapıyorsun, orijini sağlıyorsun ve şeyi e, access reset'i yapıyorsun.
Hı hı. Axis reset.
İş bitiyor.
Aynen öyle. Zaten bütün tutorial'ları kendi sitesinde var ya, çok rahat anlaşılır. Yani biz ilk ekipmanlar geldiğinde birimizi giydirmemiz, sensörleri, kayıtları alıp kayda girmemiz belki yirmi yirmi beş dakika sürdü. Ama bir kere yaptıktan sonra zaten, zaten her aktörü kaydediyorsunuz. Tekrar yapmanıza gerek yok ama yeni birine de yapacak olsak on dakika sürmüyordur zaten. Çok kolay kullanılıyor ve dediğin gibi mesela örnek merdiven çıkacağız. OptiTrack bir sistemimiz, bir stüdyomuz olsa ki bunun büyük olması lazım. Düşün koşacaksın, belki dövüş olacak, bilmem ne olacak.
Tabii ki. Yani küçük bir OptiTracks'le bu işi çözemezsin.
Çözemezsin. Yani koşamazsın, edemezsin, iki adam dövüşemez, yok sensör alanının dışına çıkar falan. E büyüğü için de kamera sayısını arttıracaksın. Her kameranın işte masrafı ayrı, kurulması bilmem nesi.
Doğru. İyi bir stüdyo kurman lazım.
Problem. Kurdun merdiven, oraya merdiven probunun gelmesi lazım.
Aynen.
Ama biz şu anda mesela merdiven çekmek istesek gidip herhangi bir binanın içinde laptopu açıp direkt bağlanıp kendi modemine çık abi merdiveni, bitti.
Evet.
Arabayla gideceksin mesela. G N S S'ten de koordinatları direkt alabiliyor. Dolayısıyla yani kaç kilometre gittiği bile dert değil. Arabaya bin ve git. O zaten kaydını alıyor. Arabada direkt adamları konuştur. Arabadan indir gel, bisiklete bindir, yok halattan atla. Ve hatta kendi e, Satış müdürlerinin bana söylediği Avatar ikinin su altı çekimlerinde bunu giyip üzerine balık adam kostümü giyip su altı çekimlerini öyle aldıklarını söyledi. Yani kalite o kadar işe yarar durumda.
Tabii tabii.
Hani
Bir de yani nasıl çekeceğim başka türlü suyun altında?
heh.
Mümkün değil.
Bu arada şeyi de düzeltelim. OptiTrack de geçenlerde gördüm ben de yeni e, bir eklenti sayesinde dış çekimde de kullanmayı getirdi. Ama yine
Kamera mamera sistemi kurman gerekiyor.
şöyle tripodlara kuruyorsun, onların doğru açıları görmesi lazım falan, inanılmaz zahmetli bir iş. Ama tabii yine daha accurate bir sonuç alabiliyorsun. Hani büyük bir prodüksiyon.
Sonucu daha iyi her türlü.
Her türlü büyük bir prodüksiyon.
Evet. Yani biz tabii ki.
Yani gerilla sistemiyle çalışmıyor.
Yani her türlü kurulması, kaldırılması, iş, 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 iş.
Aynen öyle. Yani bizi izleyen indie arkadaşlar, gerçekçi hareketlere ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız projeye göre değişir. Eğer öyleyse projeniz.
Tabii ki.
Yani hatta hatta hemen şurada <laughs> yani buradaki sistemlerden biri. Şöyle çantanızı alıp, orada kayıtta çıkıyor muyum? Evet, çantanızı alıp direkt bütün ekipmanlarınız bunun içinde işinizi halledebiliyorsunuz. Dolayısıyla yani e, biz gerçekten hani yani reklam videosuna <laughs> döndü videoda bir anda ama hani e, bu kanalı açma sebeplerimizden biri de bu işi Türkiye'de yapacak arkadaşlara yol gösterebilmek. Ben yüzle öneririm Xsens'i. Her anlamda memnun kaldım.
Tabii ki. Ben de öneririm. Öneririm. Ben de yüzde öneririm. Şey kısmının tecrübesini anlatayım biraz. Mesela oyunda Xsens'te bir oyunculuk yapılması gerekiyor.
Motion Capture'da.
Motion Capture oyunculuğu yapılması gerekiyor. Şimdi bizim ofiste aşağı yukarı herkes bir kere giyip, merak edip, benim de bir kaydımı alın deyip yürümüştür, koşmuştur, zıplamıştır değil mi?
Tabii. <laughs> Tabii tabii tabii.
Sonra çıkan kayda baktığında tamam hareket güzel, çok yumuşak kemik sistemindeyken. Sen bunu herhangi bir harekete verdiğin zaman hiçbir karizması yok hareketin, hiçbir güzelliği yok.
Evet. Bu manyakça bir şey. Gerçekten Türkiye'de mocap artistlik diye de en azından bizim bildiğimiz kadarıyla e, böyle bulabileceğiniz bir yer yok. Abi bana bu hareketleri oyna ver diyebileceğiniz bir insan yok maalesef.
Evet.
İnşallah ileride olur. Hatta benim de mezun olduğum fakültede hocam bunun üzerinde bir çalışma yapıyor. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi. Yani böyle insanları da yetiştirmek istiyorlar.
Evet.
Ama şunu gördük mesela. Ben giyiyorum. Silahla yürüyorum. Hatta dokuz saat çekim aldık bir gün.
Hı hı.
Hiç unutmuyorum. <laughs> Ertesi gün çünkü her yerim ağrıdı. Ama sonra izledik. Abi berbat görünüyor hareketler.
Evet.
Ben zaten mesela ceylan gibi sekerek koşuyormuşum. <laughs> Onu da hep beraber öğrenmiş olduk da.
<laughs> Evet.
Hatta senin işte benim o hit reaction almaya çalışırken beni böyle böyle vura vura böyle yere düşüyordum az daha. Ama güzel olmuyor.
Evet.
Yani bunun e, bakıp oynayıp bakıp oynayıp en sonunda garip bir şekilde iş Kadir abiye kaldı. Gameplay animasyonlarının bazılarında o silahlı hareketleri birebir profesyonel silah kullanan adam eğitmen getirmemize rağmen oyunda güzel görünmesi apayrı bir şey.
Evet.
Yani biraz animasyon da bilmek gerekiyor.
Yani hem silah kullanmayı bileceksin, hem duruşlarını bileceksin silahların, girişlerini çıkışlarını.
Nitekim evet. Hem de oyunda nasıl durabileceğini bileceksin.
Hem de oyuna göre bir ekstra oyunculuk lazım. Yani düşün filmde mesela normalde bunu arkadaşlar şöyle eşleşsinler kafan, kafalarında.
Evet.
Düşünsünler ki bir filmde normal sokak kavgasında gerçek bir kavga var değil mi? Filmdeki kavga nasıl bir kavga? Abartı ama artistik, çok güzel gözüküyor.
Tabii.
Sokaktaki kavgayı filme koysak kimsenin hoşuna gitmez.
Aynen öyle oluyor işte.
Ama gerçeği o. İşte gerçek bir yürüme de istenmiyor aslında.
Evet.
İstenen şey ne? Daha oyunculuğu olan artistik ve karakteristik bir yürüme, koşma, silah tutma isteniyor.
O konsepte, o karaktere göre.
Ve senin oraya doğru gelmen gerekiyor. Demek ki bunun için bir oyunculuk lazım. Ve maalesef ülkemizde yok.
Tabii.
Profesyonel olarak çalıştığımız kişilerde de işte adam oyuncu değil. Tamam, silahı çok iyi tutuyor.
Tabii tabii.
Çünkü ee, bu konuda çok profesyonel adam bir kişiyle çalıştık.
Silah böyle tutulur. Siperden böyle çıkılır diyor. Tabii.
Giydirdik. Her türlü aksiyonu yapabiliyor silahla.
Müthiş.
Ama şöyle bir şey var. Oyuncu değil.
Yani mesela şöyle bir örnek vereyim. Mesela haliyle o profesyonel olarak bu işin tekniğini bildiği için abi siperden şöyle çıkıyor. E kardeş tamam da mesela enemy siperden şu kadarcık çıksa gelse biz onu vuramayız. Yani Kenan abinin de sizin de dediğiniz gibi tatlı sert mücadele ortamı olması gerekiyor.
Evet.
Yani en nihayetinde bu işi oynayacak kişinin, mocap artist olacak kişinin eğer öyleyse ismi, animasyonda, oyunda o oynayacağı şeyin tekniğini de biliyor olması gerekiyor bir yerde.
Evet. Çünkü bizim kafamızda bir şey var. Onu söylediğimiz zaman şöyle bir şey oluyor. Adam onu canlandıramadığı için oynayamıyor da.
Tabii ki. Aynen öyle.
Çünkü çıksa bu sefer güzel gözükmüyor çıkma.
Evet. Yani dolayısıyla e, herhangi bir işte olduğu gibi bunu yapacak biri yoksa yapacağınız projede o siz olacaksınız.
Oh, say, can you see?
Evet.
Biriniz kurban olacak. Burada Kadir abi oldu ama hepimiz denedik yani.
Evet.
Direkt onun üzerine atmadık. Bu oynamaya dair teknik bir durum. Bir de şirketin kendisinin de tavsiye ettiği daha accurate alabilmek için, sapmayı işte e, çok çok daha düşürebilmek için üçüncü parti ekipmanlarda, onların da kendi çektikleri tutorial'lar da var. Bir set kurup e, multi aktörde tabii multi record yaptığınızda tek kişide zaten o çok problem olmuyor düzeltmesi de posta ama dövüş yapıyorsunuz.
Evet.
Biri diğerine yumruk atıyor. Ya da bizim internet sitemizde gördüğünüz gibi biri diğerinin sırtına zıplıyor mesela. Bunu böyle hani adam zıplıyor ama kayıtta şöyle çıkıyorlar. Bunu daha buraya getirerek canlı kaydı öyle alabilmek, daha kusursuz alabilmek posta işinizi rahatlatıyor. Bunu almak için işte mesela H T C'nin Vive Tracker istasyonlarını kurup özel Vive Tracker sensörlerini alıp onları karakterlere bağlayıp bunlarla alanı resetleyip böyle üzerinden geçiyorum ama merak etmeyin, tutorial'ları var yapmak isterseniz. Kayda öyle giriyorsun ve bunu yapmak için biz belki beş gün uğraştık Sadi ile. Giydik tight'ları beş gün boyunca.
Evet. Bir de ilk istasyonları kuramamıştık. Tanımadığı istasyonlar birbirini falan filan.
Tabii yani çünkü iki ayrı program birbirini önce tanıyacak ve birlikte çalışacak.
Evet.
yüz tane sorun çıkıyor ve bunu sorup öğrenebileceğimiz hiç kimse yok.
Evet.
Abi bunu bize profesyonel birini bul da yapalım. Asla böyle bir şey yok.
E yani.
Projeyi de kaldırıp çöpe atmayacağımız gibi Birilerimiz kurban olacak ve o işi yapacak.
Bir de bir de buradan hakkı da teslim edelim. Şimdi biz mesela kavga dövüş sahneleri de çekmek istedik.
Tabii.
Ne yaptık bununla ilgili? Gittik. Kaz, Murat Kazgan'ı sağ olsun.
Murat Kazgan. Evet.
Murat Kazgan'ı aldık. Murat Kazgan kimdir diyorsanız Ömer bir girizgah yapsın.
Evet, yani şöyle e, hani daha gameplay hareketlerini, silahlı hareketleri yapmak bu kadar zorken abi yani işte görüyorsunuzdur internet sitemizde birileri birilerini dövüyor mocap'le. Murat Kazgan, yani benim bildiğim kadarıyla sektörünü o kadar iyi bilmiyorum ama e, Türkiye'nin uluslararası en büyük M M A e, dövüşçülerinden.
Kafes dövüşçüsü.
Gerçekten e, çok vahşi bir adam. <laughs> Onu da burada altını çizeyim. Pamuk gibi de bir insan, hiç bana karşı sert değil en azından.
Evet.
Onunla birlikte çalışıyoruz, kabul etti ve o bütün bu teknikleri mocap e, suitlerini giyerek uyguluyor ve biz o kayıtları alıp temizleyip kullanmaya çalışıyoruz. Ben şunu gördüm. Türkiye'de böyle insanlar varken Murat, Murat Kazgan Hoca gibi çok iyi aksiyon filmleri de çekilir. Çok iyi aksiyon oyunları da yapılır. Çünkü gerçekten hani öyle şeyler yapıyor ki dövüşürken şöyle diyorum. Bir insan bunu bilmemeli ya.
Evet.
<laughs> Çok vahşi.
Sağ olsun, var olsun. Ona da buradan teşekkür etmiş olduk.
Kesinlikle öyle. Hakkı ödenmez gerçekten. Yani, e, her kesinlikle öyle.
Bizimle beraber mücadele ediyor da. Bu çok kıymetli bir şey çünkü.
Kendi işini de öyle yapmış zaten. Onun da YouTube'da hikayesi var. Kendinle de belki görüşürsünüz, gidersiniz. O da Türkiye'de M M A diye bir şey yokken bu işlere girmiş ve hani sen bunu nasıl yapacaksın demeden hiç kulak asmadan dünyaca ünlü bu işi yapan bir adama dönüşmüş.
Tabii.
Her çekimden sonra giydiği suit sırılsıklam oluyor. Ben topluyorum çünkü biliyorum. Bir kere öf püf dediğini e, görmüyorum. Zaten öf püf dese herhalde bizi döver. Çünkü kafes de içeriden açılmıyor. Öyle de bir problem var. Dışarıdan kapanıyor. Bütün bunlarla beraber aslında biraz da toparlama adına hem teknik hem de bu işin nasıl yapılacağına dair her zaman olduğu gibi sorun çıkıyor. Ama her zaman olduğu gibi de çözüm bulunuyor.
Evet.
O yüzden bir aydınlatma olsun diye bunlardan biraz bahsettik.
Çözüm bulunuyor.
Hem de yıllar önce seninle bu konuda hayır tiyatrocular <laughs> dediğim için de bu videoyu çekmek istedim.
Evet. Evet. Olur muymuş tiyatrocular?
Hala tiyatrocuların kullanabileceği bir yer olduğunu düşünüyorum.
Yer var tabii ki.
Oraya gelmedik. Oraya geldiğimizde olmazsa söylerim.
Evet.
Ama senin şu lafını da hatırlıyorum. O günlerde belki videoda söylememişsindir. Belki söylemişsindir ama bana söylediğini hatırlıyorum. Şöyle demiştin. Niyeyse Ömer o gün geldiğinde Oğuzhan'la beraber tayt giyip etrafta koştuğumuzu görüyorum. Gelecekte bu yaşanacak gibi diyordun.
Evet.
Gerçekten de yaşandı.
Ben de o günü ben de hatırlıyorum. Biliyor musun? İşin enteresan tarafı.
<laughs> Evet, evet, evet.
Çünkü şunu biliyorsun. Şimdi sen, ben animasyonla uğraştım.
Evet.
E, engine tarafını biliyorum. Hareketlerin nasıl çıkacağını, yani birisinin normal yapacağını, buna adapte olması gerektiğini biliyor kafam. Diyordum ki ya çıkmazsa en azından ben bir denerim. Deneyecek adam bulurum ki bununla da ilgili bir son çalışma yaptık biliyorsun. Birçok kişiye giydirdik. Sen dene, profesyonel adam getirelim.
Tabii ki.
O değil bunu getirelim, bu değil şunu getirelim falan.
Evet, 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 evet.
Buradan buradan çıkartırız. En azından bizim kafamız sürekli çözüm ürettiği için. Abi olmuyor, oldururuz bir şekilde. Bir şekilde bir şekilde.
Aynen öyle.
Hep diyorum ya, bir şekilde bir şekilde abi. Ne şekilde bilmiyorum.
Yani belki de oyun yapmaya dair ülkedeki en az gelişmiş yer olan şey motion capture.
Bunun tekniği kimin oynayacağı.
Donanımı yok arkadaşlar Türkiye'de yani. Stüdyolarda donanımlar yok. Öyle düşünün.
Yani biz bayağı büyük bir set alınca e, distribütörlük vermeye kalktı adamlar. O kadar Türkiye'ye yabancılar bu konuda maalesef.
Evet, evet. Evet.
Yine alanlar var, çok güzel. Ama böyle bir projede kullanan pek yok. Yani en bilinmez şeylerden biriydi belki ülkede. Yine bir önceki videolarda konuştuğumuz gibi çok mutluyum. Hani birilerinin o yola girip o taşları başkaları için kaldırması gerekiyordu. Yani şu an herhangi biri bu işi yapmak istese kime soracağım abi Türkiye'de? Bize gönül rahatlığıyla mail atabilir, sorabilir, arayabilir, bir yerden ulaşabilir.
Tabii.
Elimizden geldiği, yani bizim o yaktığımız günleri, haftaları onların yakmasına gerek yok. Direkt o konuda yardımcı oluruz. Gönlü ferah bir şekilde işlem yapsa. Bu arada Xsens de aşırı yardımcı oluyor.
Evet.
Ne zaman istesem aynı gün geri dönüş sağlıyorlar ve videolu bile görüşü bütün problemlerimizi çözüyoruz. E, indie dostu bir şirketler ve indie'lerin kendi ekipmanlarıyla güzel işler üretmesi onların da çok işini güzel gösterdiği için ellerinden gelen yardımı yapıyorlar.
Evet. Zor be. Hep ben diyorum ya, zor diyorum ya bazen.
Zor ama yapılamaz değil ya. Ve hatta her bir şey çözüldüğünde daha bir mor.
Değil tabii ki de. İçinden geçilemez değil.
<laughs> Bak evet doğru. Çünkü şunu ben gördüm. Yapılır ya. Sen bazen öyle diyordun da videolarda belki öyle hiç konuşmadık. Yapılır ama içinden geçmek zor. Gerçekten zor.
Evet.
Ama her gün problemler çıkıyor ve her gün o problemler çözülüyor.
Evet.
Bu motivasyonu üçe beşe ona katlıyor. Bu da bütün ekipte öyle. Hem heyecanı hem motivasyonu artıyor insanların. Yani böyle her gün çeşitli duvarlara çarpıp dur şimdi bu duvarı nasıl aşacağız onu düşünüyoruz. Kimi bir gün sürüyor, kimi on gün.
Şu tabirim, şu tabirim yaşarken gördün mü? Yani şu tabirimi e, yaşarken hissediyor musun? Oyun yapmak düğümlü bir yumağı teker teker çözmeye benziyor.
Tabii tabii. Arap saçı tam. Böyle yani
Bazısını ağzınla dişinle çözüyorsun.
evet.
Bazı çok rahat açılıyor. Bazı çok uğraştırıyor. Böyle gidiyor.
İşte doğru mesele bunlara doğru kararları verebilmek. Bu bizim işimizi çözecek mi?
Ve azmetmek ve e, zaten ne olacağını biliyoruz.
Aynen öyle.
Teknikleri biliyoruz.
Tabii.
Ama sorun çıkacak. Sen yüzde de bir tekniği bilsen, şu anda motion capture'la da ilgili biz yüzde de çalışma yapsak, şu an biliyor da olsak, gelecek bir zamanda bir aksiyonda yapacağımız bir şeyde manyakça bir sorun çıkartıyor olabilir.
Tabii. Bir tane anlatayım.
Hı hı.
Haftalarca motion capture çekimi yaptık. Sıfır sorun. Çözdükten sonra sistemi. Yapıyoruz, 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 yapıyoruz. Şu hareketi alıyoruz ve her biri üç beş saat sürüyor, üç beş saat sürüyor. Yani adamı alıp yerlere çalışman hiçbir sıkıntı yok. Bir gün çekim yapacağız. Her şey stabil. Bu defa multi aktör değil, tek aktör yapacağız ki tek aktörlüğü de çok yapmıştık o güne kadar. Bir şekilde bağlanmıyor. Aletler modeme bağlanmıyor.
Evet.
Normal, her şeyi normal yapıyoruz. Her şey doğru. Söküp takıyoruz, onu çıkarıyoruz, bunu yapıyoruz. Yine olmuyor. Şöyle bir sorun. Oturup da bütün Kullanıcı kitabını okumamız gerekti. Onun çıkardığı bir ışıktan o ışığın şu anlama geldiğini, eğer bu ışık çıkıyorsa da aleti söküp çok böyle eski bir Android kablosu bile çok garip bir şekilde bilgisayara bağlıyorsun. Browser'dan bir I P yazıyorsun. Onun içine giriyorsun. Çok altta bir ayar var. Onu enable değil disable etmen gerekiyor. Çok fazla multi aktör çekim yaptıktan sonra bazen single'a geçtiğinde böyle bir hata verebiliyor diyor. Yani bu bizim belki o gün dört saatimizi falan aldı.
Evet.
Ama birkaç hafta sonra mesela bir daha yaşadık. Tak diye çözdük, geçtik. Yani bu oluyor. Eyvah bu oldu. Balyozu getirin, kırıyorum. Mocap de yerin dibine basın. Oyun yapmıyorum.
Allah belanızı versin.
<laughs>
Hemen Türkiye'deki şey var ya muhabbet.
Alın bunu. İstemem. Mocap de istemiyorum.
Başınıza çalın.
Oyunda yapmayacağım. Yani bu tür duygulardan, yani olumsuz herhangi bir duygudan öyle uzak durman gerekiyor ki ben onu da gördüm.
Evet, oyun yaparken psikoloji çok önemli. Yüz olmak zorunda.
Çünkü aynen öyle.
Fokus olmak zorundasın işe.
Çünkü teknoloji, yani bütün bunları yapsak da bazen mocap alıyoruz. Kaydı durduruyoruz. Bir bakıyoruz yani o anda live'da görüyorsun. Oho, adam bir yere gitmiş, o bir yere gitmiş. Abi bir daha alacağız. Buradan da ben tekrar Murat Kazgan'a teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten o kadar zor hareketleri şu dediğim gibi basit problemler yüzünden hocam bir daha almamız gerekiyor. O kadar kolay adam dövebilmesine rağmen bir kere bizi dövmeyi en azından gerçekleştirmedi. <laughs> Belki düşündü ama hiç sıkıntı etmeden çekimleri aldığı için yani e, onu da gördüm gerçekten bu ülkede ekiple beraber çalıştığımız, yeni tanıştığımız arkadaşlar da Murat Kazgan gibi insanlar da güzel bir şey için canla başla çalışan çok insan var. O yüzden bütün bu problemler aşılıyor, geçiliyor.
Evet. Evet. Sen yeter ki güzel bir iş yapmak iste. Hep diyor mesela. Yani güzele gitmeye çalış abi.
Kesinlikle öyle.
Bırak.
Çok güzel motivasyon videosu oldu ya.
Tamam hadi gidelim o zaman. Ne konuşacağız?